Camdan bakan küçük çocuk dalar hayallere, mutludur masum dertlerle. Yağmur yağar zamanın üstüne, günler akıp gider. Sınırsız sevilir hiç bitmeyecek gibi, yumar gözlerini rüyalara. Yükselir zaman bulutların üstüne, kuşlar göçüp gider. Zaman geçerken ne olur hayata, hangi yolda kaybolur, dönmez bir daha. Zaman geçerken ne olur hayata, hangi yolda kaybolur, dönmez bir daha. Yürü tek başına.
Tam üç ay oldu be Doruk. Sesini bile duymayalı koca bir üç ay.
E, araya girmemize izin vermedin. Konuşmamıza da izin vermedin. E sen de aramadın. Peşinden de gitmedin.
Masalı tanıyorum çünkü Doruk. Üstüne gitmenin de hiçbir fayda sağlamayacağını çok iyi biliyorum. O bitirince bitiriyor. Ve aksi şekilde davranmamın da onu tanımamış olduğum anlamına geldiğini çok iyi biliyorum.
Tanıdığım için mi sözlerimle kalbini kırdım bu kadar kızın o zaman?
Yok be Doruk, ben bu süreçte bayağı bir tahlil yaptım zaten.
E tahlil sonuçları nasıl peki?
Söyleyeyim. Karşılıklı hatalar pozitif. Kurulmaması gereken cümleler pozitif. Ve benim tavrım limitin bayağı bir üstünde.
Rüzgar. Hiçbir şey için geç değil. Git çal kapısını kızın. Ya da telefonunu çaldır.
Çekiniyorum be Doruk. Çekiniyorum. Tam, tam şurada oturuyordu ya. Bana dibe vurmaktan, aşktan vazgeçmekten bahsediyordu.
Yani vazgeçmemeli mi insan?
Neden vazgeçsin ki? Aşk vazgeçilecek bir şey değil ki.
Peki ya dibe vurdurtuyorsa seni, hayattan bağını kopartıyorsa, sen de bağını kopartmak istemez misin aşktan?
Bence sen aşkla aşk olan kişiyi karıştırıyorsun. Özne yüzünden nesneyi suçlayıp yüklemi hayata geçiremiyorsun.
Hangi rüzgar attı seni gerçekten?
Orada dur diyen, hepsinden vazgeçiren adam bendim. Şimdi de her şeyi mahveden adam yine ben oldum.
Onu hiç böyle sessiz görmemiştim.
Rüzgar'la ayrıldığından beri böyle.
İnanın o kapanmayan çenesini bile özledim. Ama aşk acısı başka bir şey.
Sen hiç aşk acısı yaşadın mı ki anneanne?
Benim daha başka bir hikayem var aslında.
Nasıl yani?
Hiç aklıma gelmezdi bir gün bunları sizinle paylaşacağım.
Ee anneanne?
Ben dedenizle e, tanışmadan önce bir deniz subayına aşıktım. Onu çok sevdim. Onun da duyguları karşılıksız değildi. Fakat vazife icabı İstanbul'a gitmesi icap ettiğinde ailem e, beni küçücük yaşta onunla göndermedi. Zaten maddi açıdan böyle bir sorumluluğu kaldıracak güçte değildi.
Kaç yaşındaydınız ki?
on üç on dört.
Aa, benle yaşıt.
Aşkın yaşı yoktur kızım.
Ee sonra?
Dedenizle on altı yaşında evlendiğimi düşünürsek bu benim ilk aşkımdı. Belki de yaşanmadığı için bende bu kadar iz bıraktı. Adı aşk oldu, bilemiyorum. Akabinde babamın vefatı ile ve aile bireylerinin bir kısmının isteğiyle beni dedenizle evlendirdiler. Dedenizle ilk tanışmamızda gene bir aşk masalı.
Peki Deniz Subayı'na ne oldu?
Şimdiye kadar ne yüzünü gördüm ne de bir haber aldım. Bilmiyorum. Kalbimde yeri hep ayrı kaldı. Dedenize bile anlatmışlığım vardır.
Yok artık.
Ben anlattım da ne oldu? Sonradan yüzüme vuruldu. Peki anneanne yaşıyor mudur? Yani teknoloji bu kadar ilerlemişken arasak, sorsak, ne bileyim bulsak bir daha görmek istemez misin?
Beni bu halimle görmesini istemem. İnanın ki ben onun aklında gençlik halimle kalmak isterim. O yüzden masal kalbinde yaşanmamış hiçbir şeyin kalmasına izin verme. Hala yaşıyorken sevgine sahip çık. Rüzgara git, onu sevdiğini söyle. Telafi edilebilecek hatalar yüzünden bu sevgiyi yıkmayın. Keşkelerin özlemi, merak ettiklerin aklında kalmasın. Benim engellerim çoktu. Ama sizin engeliniz sadece inatken bunu birbirinize yapmayın.
Neyse boş verin şimdi beni.
Sen gene de beni dinle.
Katılıyorum.
Gider zaman geçerken ne olur hayata hangi yolda kaybolur, dönmez bir daha. Zaman geçer.
Anneannemle tanışalı bir buçuk yıl olmuştu. Ama biz bu zamanda birçok şey sığdırmayı başarmıştık. Artık çoğu şeyi önce kendimle sonra onunla paylaşır hale gelmiştim. Artık buzdolabını açtığımda gördüğüm tek şey eklerdi.
Tek başına
Anneanneme karşı yıllardır kilit vurarak kapattığım anneanne gözüm artık açılmıştı bir kere.
Acılar batar ruhuna.
Onu tek bir konuda dinlemedim. Rüzgara gitmedim. O da gelmedi. Anneannemle aramızdaki yılların açığını bir bir kapatırken, Rüzgar'la aramızdaki yılların açığı ise gitgide büyüyordu.
Ne olur hayata hangi yolda kaybolur, dönmez bir daha.
Ne kadar güzel bir hava masal. İyi ki geldik. Biliyor musun? Yıllardan beri anne kız hani hiç böyle güzel vakit geçirmemiştik. Anneannenle aranın düzelmesi ilişkimize bile yansıdı.
Her şeyi o yaşanmamış aşk hikayesine borçluyum. Biliyor musun anne? Anneannemin de böyle sevebileceği, böyle bir aşk yaşayabileceği hiç aklımın ucundan bile geçmezdi. Deniz subayının durumu da ayrı canımı acıttı. Yaşadığımız duygular bu kadar ortakken belki de beni en iyi anneannem anlıyordu.
Böyle düşünmene ne kadar sevindim bilemezsin. Zaten anneannen herkesin, bütün sevenlerin kavuşmasını ister.
Biliyorum. Benim için bu akşam istihareye bile yatacak. Düşün artık durumumuzu.
Masal, anneannen gidiyor.
Vallahi bu sefer ben bir şey almadım anne.
<laughs> Yok biliyorum. Durup dururken Karadeniz'e gideceğim diye tutturdu. Bu kadar kararlı görmemiştim onu hiç. Biletini bile almış.
O kadar ciddi yani. Ne zaman peki?
Yarın gece.
O kadar mı çabuk?
Kocamı özledim, topraklarımı özledim. Gideceğim diyor. Bu kadar kararlı.
Oysa biz daha onunla yeni tanışmıştık. Dert ortam gidiyor mu yani?
Masalcığım, sen de yirmi seneden beri durdun durdun. Gitsin diye yıllarca bekledin. Şimdi mi geldi aklın başına? Neyse çok fazla kalmaz herhalde.
Neyse. Onu hiç bu kadar kararlı görmemiştim. Gerçekten gidiyordu. Her zaman gittiği aydan farklı bir zamandı üstelik. Anlam veremiyorduk. O gün anneannem tam arabaya binecekken içimden bir ses, git ona bir daha sarıl. Onu bir daha göremeyebilirsin dedi. Değişik bir histi. Duymaktan hoşlanmadığım o iç sesi dinledim. Anneannem tam arabaya binecekken gittim Anneanne. ve ona bir daha sarıldım.
Hoşça kal. Canım, Allah'a emanet olun. Sen gene de rüzgarla ilgili dediklerimi düşün. Çok özleyeceğim sizi.
Biz de seni. Çabuk gel.
İnşallah.
İyi ki de o iç sesi dinlemiştim. Bu anneannemin son görüşümüzdü.
Aşkın adresini sordum. Gitmeyi göze alabiliyor musun dediler. Çok mu uzaktaki dedim. Ulaşana az rastladık dediler. Kroki istedim, çıkaramadılar. Tarif edin dedim. Herkes farklı bir güzergah çizdi. En iyisi kendince gitmekti. Yol engebeliydi.
Dört mevsimi de gördüm. Tökezledim, yuvarlandım ve hatta düştüm. Ne kadar ilginç ki sadece kalbim kırıldı. Başka hiçbir yerim yara almadı. Eğer bir gün bana da sorarlarsa aşkın adresini, taşındı diyeceğim bu dünyadan. Bir yere neresi olduğunu bilemediğim.